Evet, burada kartlar var. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Bu kartları bunlara göre yapmaya çalışıyorum. Kartları yapacağız. Evet, böyle. Mesela bu var. Başka şu var. Başka bu var. Arkadaşlar bakın şurada 03, 04, 01 diye rakamlar yazıyor. Bunları böyle böyle geriye doğru sıralıyoruz. Şu şekilde bu. Ben böyle sanıyorum. 03 orada olduğu için böyleymiş. Buradan da anlaşılıyor. Düşürdüm. Tüh. Evet. Şimdi hemen şuraya koyalım. Kartları düzeltelim. Şunu da şöyle yapıp bağlıyorum ben. Tabii bağlayabilirsem. <laughs> Yaptım. Şu. Evet, arkadaşlar şunu koyalım. Oyunuma devam edeceğim şimdi. Yani video. Evet. Devam edelim. Şunu şuraya koyalım. Geriye koyalım. Bir tane.
Evet, kırmızımız bir tane eksik gelmiş.
Evet. Geri gönderebilir miyiz acaba? Neyse. Neyse biz devam edelim. Bir şey olmaz. Evet. Nasıl oynanır kitapçığı da var. Şöyle göstereyim. Karttaki şekli. Bakın şu çıkmış ona. Şu şekilde yapıyoruz. Bakın. Gördünüz. Evet. Bu kitapçığı da şuraya koyalım. Bakın. Evet. Tek kartı seç. Şeklini bul. Zile bas. Puanı kazan. Dedim. Evet. Açabilir miyim acaba? Çok karma karışık. Zil çalışmıyor. Bir saniye, şurada bir şey çıktı. Ne? Neyse. Nasıl oynanır? Kitapçığı. Bu ve bu çıktı. Ve sürpriz. Dev yapboz.
Dev yapbozun orta kısmı.
Anne.
Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu oynamak istiyorum şu anda.
Anne.
Dev yapbozu bir yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım bismillah.
Anne. Anne.
Şu şuraya koydum.
Anne ben de onu oynayayım.
Gel. Küçük kardeşim geldi. Evet. Gel. Birlikte yapbozu yapalım. Dev yapbozu. Ah.
Evet bunu bak.
Evet, onu oraya. <laughs> Bir saniye. Kardeşi de çağıralım mı? O da gelsin yapbozu. Kürşat gel. Yap dev yapboz bizimle.
Oo, görüyorum.
<laughs> Gel. Ay, arabalarını oraya koymakla meşgul galiba. Hadi yap bakalım.
Ben yaptım bir yerden.
<laughs> Alın bakalım. Bu parçayı sen, bu parçayı sen koy. Bak böyle çevir. Koy. O da şöyle. Bak arkadaşlar.
Bu da söylemedim.
Evet evet öyle öyle. Kardeşlerin sonuncusu. Bunlar <laughs> neyse şimdi devam edelim. Evet şimdi yapmamız biz bunlarla oynayacağız. Sonradan.
Fıstık.
Size görüşürüz yapalım. Yap görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkasında da şekiller var sanki.
Var. Şok oldum. Bilmiyorum arkasında şekiller oldu.
Anne arkasında
Junior yazıyor arkasından böyle Junior Junior. Evet. Göster. Kürşat gel arkasındaki şekilleri de göstertelim. Böyle. Böyle. Ha arkadaşlar. Bakın. Şurada şöyle şekiller var. Bir saniye. 4. Arkasını çevir bakayım hepsinin. Şunlar dev şekiller.
var.
Galiba. Evet bunlar dev şekiller. Kesinlikle dev şekiller. Evet. Kürşat hadi bu dev şekilleri bulalım. Korkunç balkabağı. Şu çok şirin bir şeye benziyor. Hadi hop.
Konkuş.
Bunlar dev. Arkadaşlar. Bunu bulamadım ama yenmişini buldum.
Eş bunu buldum tabii ki.
Evet. Galiba bunları buluyoruz arkadaşlar.
Biri önü için bu kartlardan, biri önü için, biri arkası için galiba.
Evet, biri Dedektif Plus'ın kartları, diğeri de
Ev.
This Junior.
Dedektif Junior'ın kartları.
Ev poşetim.
Evet. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Oyunları gördük. Size iyi eğlenceler diliyorum.
İndirimdeyken almalarını tavsiye ediyoruz, değil mi?
Evet. Evet. Şu an indirimde bulduk biz, aldık. Ama gerçekten arkadaşlar oyunları çok sevdim. Özellikle bu dev oyunu. Yapboz dev. Ay, her şey dev. Arkasındaki şekilleri bile dev. Görüşürüz. Sen de bas.
Bir şey.
Görüşürüz. Görüşürüz. Evde kalın.